Eşyaların dandikmiş. Diğer not oku.
Orospucu.
Sana özgür irade veriyorum de.
Kargata itaat edin.
Vay babayın. Günaydın göte. Lekler bu ne, pankek mi?
Bu sıçan kristal hasadınızı çalıp Ricksanchez adında bir uzay adamına gönderiyordu.
Evet öyle ama Nick'le birlikte bu buna bir son vereceğiz.
Kuntak halkı size teşekkür ediyor.
O kötü adam değil mi? Onu adalete teslim edeceksiniz.
Evet, elbette.
Nasıl ama? Yiyeceğimiz var, temiz suyumuz var ve ailemiz var. Bu da ne?
Morty, bu notu neden bu kadar hızlı gittiğimi merak edebilirsin diye yazmıştım. Planım sen arkanı döndüğün anda bütün eşyalarını alıp ayrılmaktı. Odaya ne zaman döndüğüne bağlı olarak muhtemelen fazla uzaklaşmış olamayacağımı ve... Hızlı yazıp tuzak kurdum Morty.